Çok ısrar etti. Ben de hayır diyemedim yani. Çok motive oldum. Her şeyi konuştuk aslında. Burada ne var? Gençlik. Hep gençlik. Biz de genç yaşadık. Biz de genç olduk. Bizim de sorunlarımız oldu. Biz de hep büyüklerimizle hep anlattık hep beraber. Her zaman gençlik başkanlarından muhtara hep kendimizden devamlı böyle hep istekte bulunduk. Ama şimdiki gençler hiç istekte bulunmuyor. Hep ne istiyorsunuz diye biz sormamız lazım.
Şimdikiler daha kıymetli de onun için.
Yani neden? Hep şey var. Nedir o? Sosyal medya. Kafayı kaldırmıyorlar.
Ne yapsınlar?
Biz bu kafaları kaldırmak istiyoruz. Gençleri bir araya getirip kış gecelerini boşa geçirmek istemiyoruz. Devamlı gençleri bir yerde tutup efendim her türlü ne istiyorsa, nereye gitmek istiyorlarsa oraya götürmek, efendime söyleyeyim ne istiyorlarsa yapmak. Ama hep beraber efendim burada ne istiyorsunuz? Müzik mi istiyorsunuz? Müzik yaparız. Ne istiyorsunuz? Efendim Gürcüce oynamak mı istiyorsunuz? Gürcüce oynayacağız. Yani bu kafaları, gençlerin kafasını şu sosyal medyadan kafayı kaldırmak istiyoruz. En büyük şeyimiz o, ilkemiz o. Ama bir de şu var, bizim derneğimiz neden kurulmuş? Ben yoktum kuruluşta. Beni çağırmadılar. Bir de bir şey vereyim yani. Yok hayır, taksici de değildim. Serzenişte bulunayım yani. Sitemde bulunayım. Bu derneği kurarken beni çağırmadılar. Bizi çağırmadılar. Ama şimdi geldiler, Başkan olur musunuz diye.
Nasip oldu.
Neyse nasip oldu, başkan olduk. Arkamıza bakmayacağız, önümüze bakacağız.
Azmettin, çalıştın, satın aldın sen.
Yok, hayır. Çalışmadım yani. Kendileri geldi.
Başkan sonuna kadar beraber.
Evet. Yani efendim bu derneğin şeyi neydi? İhtiyacı olan kim varsa, ne derdi varsa bize herkese söyleyeceğiz. O dertlerini çözmeye çalışacağız. Efendim ne şeyi varsa her şekilde derdini
Hoş geldin.
Yaşatacağız.
Yaşatacağız yani. Her türlü her şeyi yardımcı olacağız. Başka ne? Önümüze çıkan bütün engelleri aşmaya çalışacağız. Muhtar arkadaşımla beraber. Zaten azayız. Beraberiz. Beraber yapıyoruz her şeyi. Beraber gidiyoruz devamlı. Yarın öbür gün Şükriye ablamızdan da şey yapacağız.
Biz destek alacağız, geleceğiz.
Ben kültür ve tarih işlerinde
Ha?
Evet, geleceğiz.
her zaman yanınızdayım.
Ha yaşa.
Yani çünkü bu köyün benim gördüğüm en büyük eksiği kültür ve tarihe olan yapılmamış şeyler.
Geleceğiz. Fikir alacağız.
Ben de hep muhalefeti seçtim hayatım boyunca. Hiç iktidarcı olmadım.
Ve Ergün abi,
Ben de her zaman muhalefet edeceğim. Onu da söyleyeyim yani.
Zaten
Ergün abi muhalefet olarak da
senin zaten iktidar olma şansın yok.
Ben her zaman muhalefetim.
muhalefet olarak da seni zaten görüyorum devamlı ve takdir ediyorum.
Aynen. Ben hep muhalefetim. Ben yönetenlere hep muhalif olurum yani.
Ve takdir ediyorum baba.
Bu kadar basit.
Senden de fikir alacağız.
En kolay iş. En kolay.
Sıkıntı yok Ergün abi.
En kolay. İktidar olmaz abi. Aynen.
Senden de fikir alacağız abi.
Önemli olan muhalefetin bize bir yol
Çünkü
Hayır.
açması.
Biz beraber sırt sırta vereceğiz.
Ama yapıcı ol abi, yıkıcı olma abi.
Biz ikimiz çay sana teşekkür Yok.
yapıcı muhalefet.
Yani.